Atatürk Lozan'ı kevgire çevirdi. Her yerini deldi.
İşbirliği yaptığı için de idam edildi deniyor.
Ona dilim varmaz benim, ben severim Piri Reis'i ama şöyle söyleyelim. Führer kelimesinin Türkçe karşılığı milli şef. Türkiye'de milli şef kim?
İnönü.
İnönü. Sevgili dostlar merhabalar. Yeni bir programda tekrar karşınızdayız. Bugün herhangi bir müstakil konuyu işlemeyeceğiz. Bugün siz soracaksınız, biz ona cevap vereceğiz. Evet, soru cevap videolarından birisiyle karşınızdayız. Başlayalım mı Enes?
Başlayalım abi.
Haydi bismillah. Soruyu siz sorun. Enes sorunun tercümanlığını yapsın. Ben de dilim döndüğünce, bilgim yettiğince cevaplandırayım.
Hatırlatma yapayım abi soruyu sormadan önce. Soruları sorarken isimleri söylemiyoruz.
Ben söyleyeyim, onu da açıklayayım. İyi hatırlattın. Şimdi bir soruyu bazen 15 kişi sorabiliyor birbirinden bağımsız olarak. Bir soruyu okuduk, dedik ki Ali Veli söyledi. Ahmet diyor ki ben de sordum, niye adım verilmedi? Dolayısıyla büyük problem olur yani tek tek isim açıklamak. Bu yüzden sorulan soruları soran kişilerin isimlerini okumayacağız. Direkt sormuş olduğunuz soruyu zaten göreceksiniz biraz. Duyacaksınız yani.
Lozan'da kaybedilen topraklar geri kazanılabilir mi?
Lozan'da kaybedilen toprakların geri kazanılması için Atatürk ömrünü verdi. Şimdi Enes, ben Atatürk iyi işler yapmıştır diyorum. Atatürk'ün kötü işler yaptığını birisi bu videonun altına yazsın yazabiliyorsa. Ama dış politikadan bahsediyorum. Bak eğitimden, kültürden demiyor muyum? Alfabeyi değiştirdi, medreseleri kapattı.
Bunları sıkıntılı buluyorsun, evet.
Kılık kıyafeti niye değiştiriyorsun be adam diyor muyum?
Diyorsun.
Eleştiriyorum ama diyorum ki Atatürk'ün dış politikası çok başarılıydı diyorum. Alta yazmış birileri. Akit TV'deki Ahmet Anapalı'yı özlüyoruz. Ya babacığım, Akit TV'deki Ahmet Anapalı ile tüm ekrandaki Ahmet Anapalı'nın farkı yok. Ya inanın bana farkı yok. He, şöyle bir farkı var. 8 tane Atatürk'e hakaret davasından çıkmış bir Ahmet Anapalı var şu an karşınızda. Açık söyleyeyim mi? Dostlar söyle, hadi söyleyeyim ya. La bana veriyorsunuz gazı, veriyorsunuz gazı. Konuşuyoruz. Mahkemeye çıkarken evde hanım benimle vedalaşıyor, helalleşiyor. Çoluğu çocuğu öpüyoruz. Gidiyoruz mahkemeye. Bir kişi bile mahkemede benimle beraber çıkıp destekliyoruz demiyor. Karşı tarafın, karşı mahallenin tarihçileri, gazetecileri mahkemeye gittiğinde basın açıklamaları yapılıyor. Dernekler, federasyonlar toplanıyor. 25 tane gönüllü avukat toplanıyor. 500 kişi, 1000 kişi halktan orada eylem yapıyorlar, yedirmeyeceğiz diye. Ve öyle mahkemeye çıkıyorlar. Bizim mahalleden birisi, ben mesela sizin gazınızla bir laf ediyorum. Çıkıyorum, hanımla vedalaşıp çocukları öpüyorum. Avukatımla buluşup mahkemeye çıkıyoruz. Tek biriniz bile benimle olmuyorsunuz. Mahkemelerin önünde bir kişiyi görmüyorum. Babacığım nasıl olacak bu iş? Hadi bana bir cevap verin. Enes sen cevap ver.
Olmayacak abi demek ki.
Hadi bana deyin ki yani Yanındayız, destekliyoruz, doğru olanı söyleyin. Hadi söyleyeyim. Benimle beraber mahkemeye gelecek misiniz? Ben diyelim ki başıma bir şey oldu, hapse düştüm. Benim ailemin bakıma ihtiyacı var ya, IBAN numarası göndersem her ay oraya para yatıracak mısınız? Bu soruların cevabı olmaksızın Ahmet Anapalı korktu. Ahmet Anapalı Akit TV'deki gibi değil. Bütün bunları bir tarafa bırakalım. Vallahi onun gibiyim. Akit'ten değişmedim. Ben Akit TV'de ben Mustafa Kemal'i seviyorum da dedim. Hatta bu KJ olarak da yazıldı. Değişmedi. Sadece ben vicdanlı bir biçimde eleştirmek istiyorum. Ya böyle deccaldi, şeytandı, İngilizlerin adamı idi demeden eleştirilmiyor mu Enes?
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar diye bir söz var abi.
Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bak şimdi bir daha söylüyorum. Lozan delindi kardeşim. Delen de Lozan'ı kevgire çeviren de kimdir? Bir önceki videoda anlatmadık mı? Birkaç önceki videoda. Lozan konferansı delinmiştir. Delen de bizzat Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal eğer yaşıyor olsaydı Lozan'ı paramparça ederdi. Ben buna inanıyorum. Atatürk'ün hatalarını söyleyin. Ama Atatürk'ün doğrularını da söylemezseniz eğer adaletsizlik yapmış olursunuz. Atatürk'ün dış politikada bir tane yanlışını bulursanız 1923-38 15 yıllık Cumhurbaşkanlığı sürecinde bir tane, bak bir dış politika hatasını bulun ve hemen bunun altına yazın, ben de okuyayım. Hangi hatayı yapmış ben görmemişim. Soruya gelelim. Atatürk Lozan'ı kevgire çevirdi. Her yerini deldi. Diğer soru Enes.
Enver Paşa ile Sultan Abdülhamit Han'ın ilişkileri nasıldı?
Enver Paşa ile Abdülhamit Han'ın pek bir ilişkisi yok. Bilinen çok fazla resmi bir ilişkisi yok. Sadece Abdülhamit Han'ın tahttan indirildiği süreçte Enver Paşa Abdülhamit Han'ın tahttan indirilip sürgüne gönderildiği süreçte devletin en tepesindeki adamlardan biri. Dolayısıyla Abdülhamit Han'ın son dönemlerinde Enver'in payı ve parmağı var. Onun dışında zaten öğrencilik yılları Abdülhamit Han'a denk gelmiş. Çok da fazla tanıdığı, önemsediği bir adam değil. Sadece İttihat ve Terakkili olduğu için Enver Abdülhamid'in son dönemlerinde aktif. Başka da bir hikayesi yok zaten. Diğer soru.
Atatürk Sultan Abdülhamit zamanında hapse atıldı. Doğru mudur?
Atatürk ve Enver de Abdülhamit Han döneminde öğrenci iken yasak yayınları okula getirmek, yasak derneklerin propagandalarını yapmak ve okul kurallarının yasak belirlediği şeyleri yapmaktan dolayı hapse atıldı demeyelim de Enes, tutuklandı diyelim. Yani belirli bir süre tutuklandı. Evet, hem Enver Paşa hem Atatürk öğrencilik yıllarında Abdülhamit döneminde tutuklanmıştır. O doğrudur, evet.
Osmanlı veya Türkiye kurulurken altyapılarında ihtiyar heyeti gibi bir, yani bu daha doğrusu Illuminati gibi bir heyet var mıydı?
Vallahi bu hep filmlerde konudur.
Vallahi filmlerde konu olduğu zaman da reytingi vardır. Ben pek çok dosta, arkadaşa böyle şeyler yok, ne yapıyorsunuz dediğimde reytingim düşmüştür. Maalesef bugün bütün televizyonların danışman ekiplerinde bu adamlar pay ve söz sahibidir. Yoktur kardeşim. Öyle Türk İlluminatisi adı verilen, Türk Derin Devleti adı verilen aksaçlılar, aksakallılar, efendim bilge insanlar, bunlar yoktur. Aksakallılar varsa Ecevit döneminde Bill Clinton Ecevit'in yüzünü okşarken Türk liraları Amerika'da Türk milyon liraları, bakın bu 1 milyon, 1 milyon doların karşılığıdır. 1 milyon liradır bu. Tuvalete giriyorsun bununla diye alay edildiğinde bu aksakallılar neredeydi? Aksakallılar, aksaçlılar, Türk İlluminatisi adı verilen tamamen o yapı, tamamen Türk filmlerindeki fantastik hayal dünyasından öteye gitmemiştir. Türk dünyasında aksakallı adı verilen bir Metehan'dan bugüne gelen bir kurul, bir kurultay, bir komisyon olmamıştır. Yoktur öyle bir kurul.
2023'te kalkacak olan şeyler nelerdir?
Hiçbir şey 2023'te herhangi bir şey kalkmıyor. Sadece AK Parti hükümeti 2023 için kendisi bir hedef belirlemiş. Enes, şunu der misin? 25 yaşında bir motorum olacak. 30 yaşında bir evim olacak. 35 yaşında bir evim, bir arabam, bir yazlığım olacak der misin?
Derim. Herkes der.
AK Parti hükümeti de dedi ki Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında 2023'te ilk 10 ekonomi arasına gireceğiz. 2053'te şu olacağız. 2071'de bu olacağız. Yani Enes, yakın, orta, uzak vade planlar vardır ya kardeşim. AK Parti hükümeti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de böyle bir hedefi vardır. Bu hedefler arasında 2023 yakın vadeli planlar arasındadır. Yoksa herhangi bir şey bitmiyor. Yani bir sene sonra bitecek olan herhangi bir şey yoktur. 31 Aralık 2022 ile 1 Ocak 2023 arasında herhangi bir fark olmayacaktır.
Ben şeyi çok merak ediyorum abi. Lozan 2023'te bitecek yalanını kim ilk çıkardı da ve kimler buna neden böyle akın akın inanmaya başladı?
Okumayı sevmeyip dinlemeyi seven dostlarımız maalesef bunu yaydılar. O da öyle bir şey yok. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti kuvvetli olup Lozan'ı bir paçavra gibi yırtana kadar devam edecek bir anlaşmadır.
Piri Reis neden idam edildi?
Piri Reis, Barbaros Hayrettin Paşa'nın kurmuş olduğu Kemal Reislerin, Hızır Reislerin, ama bu Barbaros değil, başka bir Hızır daha var. Ali Reislerin sürdürmüş olduğu bir reis geleneğinden gelen bir adamdır Piri Reis. Ve Piri Reis Hint Okyanusu'nda İspanyol ve Portekiz gemileriyle donanmalarıyla savaşmak görevi verilirken sadrazamı karşılamak için donanmayı terk edip açıldığında İspanyol ve Portekiz donanması Piri Reis'in donanmasını, yani Osmanlı donanmasını yakmıştır. Donanmamızın yakılmasından bir numaralı suçlu olarak Piri Reis suçlu bulunduğu için idam edilmiştir.
Onun için abi işbirliği yaptığı için de idam edildi deniyor.
Ona dilim varmaz benim, ben severim Piri Reis'i ama şöyle söyleyelim, donanmayı terk etti kardeşim. Bu yüzden de donanmamız yakıldığı için suçlu bulundu ve idam edildi. Bu kadar diyelim.
Tarihte antipoloji kanunu olarak bilinen kafatası ölçme kanunu nedir? Bu ölçme değerlendirme esnasında Mimar Sinan'ın kafatası çıkartıldıktan sonra kayıp olduğu doğru mudur?
Şimdi 1930'lu yıllar dünyanın faşizmle idare edildiği yıllardır. Rusya'da Stalin var, Japonya'da Hirohito var, İtalya'da Mussolini var, Almanya'da Hitler var, İspanya'da Franco var. Bütün dünyada böyle faşistler idare ederken bu arada Türkiye'de de İnönü hükümeti o esnada Türkiye idare ediyor. Mesela Führer. Führer ne demek?
Lider mi?
Milli şef demek. Milli şef. Führer kelimesinin Türkçe karşılığı milli şeftir. Türkiye'de milli şef kim?
İnönü.
İnönü. İnönü de milli şeftir o günler. Yani Almanca Führer, Türkçe milli şef. Her tarafta faşizm dünyayı kol gezerken, ırkçılık zirve yapmışken Brakisefal denilen bir beyaz ırk modası çıktı. Antropoloji müzeleri çıktı. Antropoloji birimleri, enstitüleri kuruldu ve bütün herkesin kafatası ölçüldü. Havati Menes.
At abi.
Antropolojik olarak Türk ırkının kafatasının ölçümü iki kaşın ortası demek olan Osus regio glabella ile, hemen bir glabella yaz, çıkart onu oraya koy. Glabella ile Osus regio opistocranion denilen lambda kemiğinin arka kemiğin tam çıkıntısı, burada bir çıkıntı var ya Enes tuttuğum yerde. O çıkıntının adı opistokraniondur. Osus regio glabella ile Osus regio opistocranion arası 34-36 santimdir. Frontal denilen bu alın kemiğinden temporalis majum adı verilen bu şakakların üstünden tuberculus majum, Osus regio dexter parietalis ve Osus regio sinister parietalis'ten geçen bir düzlem. Osus regio opistocranion'un üzerinde bittiğinde 54-56 santim olursa bu Türk kafatasıdır. Hava attım mı?
Attım. Bir de bize bunu bizim anlayacağımız şekilde söyle abi.
Yani iki kaş ortasıyla arkadaki kemik 34 santim, alın kemiğinden şakaklardan giden arka kemikten dolanıp Ortada biten çizgi 56 santim olmalıdır. Deminden beri çırpındığım şey bu işte, bunu anlatıyorum. Ben sosyoloji ve antropoloji master'ı yaptım. Antropolojide bize kemik antropolojiyi öğretirken anatomi öğrettiler. Anatomide de bu kemikleri bir ara manyağa bağlamıştım. Tekerleme gibi bunları söylüyordum. 30'lu yıllar, 40'lı yıllar faşizmin zirve yaptığı yıllardır ve bu yıllarda Türkler beyaz ırk değildir, sarı ırktır diye bir şey uyduruldu. Biz dedik ki vallahi billahi biz de beyaz ırkız. Kardeşim aha bak beyaz. Dediler ki yok babacığım sen sarı ırksın. Beyaz ırk değilsin. Ve sizden, Türklerden zeki adam çıkmaz. Bunun üzerine 1935 tarihinde Mimar Sinan deha bir adam mıdır? Zeki midir?
Öyledir.
Tamam. Çıkarttılar kafatasını Süleymaniye'de mezarından. Ölçtüler. Tam iki kaş arası ile işte opistokraniyon arası, glabella arası, frontal arası az evvel dediğim gibi 36 santimle 56 santim arası çıktı. Ve dediler ki dünyaya aha işte bak Mimar Sinan bizdendir kardeşim. Türktür. Ermeni değildir ha Sinan, Türktür. Türk Hristiyanıdır. Bak Ermeni değildir. Bir sürü ispatlanmıştır. Bir gün Mimar Sinan yapalım seninle. Türk Hristiyanıdır Mimar Sinan. Devşirilmiş İslam'a geçmiştir. Mimar Sinan'ın kafatası Türktür ve dahidir. Bak bu da bizdendir. Sonra tam mezara konulacakken Mustafa Kemal Paşa, ya o günkü Atatürk dedi ki böylesine deha bir kafatası toprakta çürümeye terk edilmesin. Kuracağımız antropoloji, bak Türkiye'de de kurulacak. Antropoloji müzesine koyalım dedi. Fakat Türkiye'de antropoloji müze yok. Yapılacak. Yapılana kadar etnografya müzesinin arşivine koydular. Çalındı ya. Bugün Mimar Sinan'ın kafatası yoktur. 1935 yılında Mimar Sinan'ın kafatası çalındığında Mimar Sinan'ın kafatası çalındı diye Cumhuriyet Gazetesi haber yaptı. Bugün Süleymaniye'deki Mimar Sinan'ın mezarında Mimar Sinan'ın kafatası yoktur. Nerede Allah bilir. Tuhaf değil mi? Tuhaf bilgi.
Çok tuhaf abi, ben çok şaşırdım. Soruyu sana sormadan önce zaten şey demeni bekliyordum ben senin. Bu soru
Bırak uydurma bunlar. Evet.
gibi bir şey bekliyordum yani açıkçası.
Evet.
Şu an iyice şok olmuştur.
Çalınmıştır maalesef ve gazetelere konu olmuştur, haber olmuştur.
Atatürk'ün İngilizlere yazdığı valiniz olabilirim olayı tam olarak nedir?
Vallahi bu soru 10 Kasım 1918 Minber isimli Atatürk'ün kendisine ait Mecmua gazete ile alakalı bir sorudur. Bu gazetede 10 Kasım 1918'de çıkan bir mülakatta bulunmaktadır. Bu kadar müsaade edersen cevaplandırayım. Bundan ötesini cevaplandırmak için 5810 sayılı o kanun var ya, o kanun engelliyor. Tutar biri mahkemeye verir, 9. mahkeme olmasın. Bu kanunun olmadığı bir ülkede bana bu soruyu sor, cevaplandırayım. O varken ben bu soruya cevaplandırmak istemiyorum. 8 olan mahkememi 9 yapmak istemiyorum. Yoruldum Enes'im, 48 yaşına giriyorum. Sevgili dostlar, vallahi bugünlük bu kadar. Siz sormaya devam edin, biz cevaplamaya devam edelim. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda başka bir konuyu konuşmak üzere. Allah'a emanet olun.